Evet.
Al. Al kızım. Tamam. Bak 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 Duru. Duru bak.
O zaman bayraklarımızı paylaşalım mı diyoruz? Hem SMS olarak bağış yapabilirsiniz, hem bankalardan bağış yapabilirsiniz. Bir SMS 20 TL.
Bak.
Bütün bilgiler de şu anda ana sayfaya tutturulmuş durumda galiba.
Uyku saati geldiği için biraz huysuzluk yapıyor. Başa tutturduğumuz SMS'ler yurt içi SMS'ler için arkadaşlar. Yurt dışı SMS'imiz yok ama başa tutturduğumuz IBAN'larımızın altında arkadaşlar SM Kids Vakfı'na üyeyiz. Oradan 35 Avrupa ülkesinden bağışlar toplanıyor kızımız adına. Başa tutturduğumuz IBAN'lar Türkiye IBAN'ları ve Türkiye IBAN'larının alt tarafında SMA Kids Vakfı'nın Hollanda merkezi SMA Kids Vakfımız var. Devlet kontrolü altında bir vakıftır. Gönül rahatlığıyla arkadaşlar da yurt dışındaki arkadaşlar oradan bağışlarını gönderebilirlerse çok memnun oluruz. Allah razı olsun diyorum şimdiden bağış yapacak olan arkadaşlar, yapmış olan arkadaşlara.
Bak, Sıla Hanım ve Beren Hanım hoş geldiniz. Sizin için 20 bayrak. Teşekkürler. Bunu takip
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
ediyoruz. Yani
Sesiniz çok kesik, sesiniz çok kesik geliyor Beren Hanım, ben Sıla Hanım.
Yok, senin
çok özür dilerim. Takibini yapabiliyor muyuz bağış yapanlarımızın? Ben yorumlarda birazcık böyle bakmaya çalışıyorum da.
Şu anda çok hızlı geçtiği için kamera arkasında gönüllü arkadaşlarımız sayım yapıyorlar. Yetişebildikleri kadar, evet. Sizler de takipçilerinize seslenmek isterseniz.
Hikayede yayınladıktan beri gördüğüm kadarıyla böyle bir toplamaya gitmişler gibi. Desteklerini çünkü hiçbir zaman esirgemiyorlar sağ olsunlar. Bu destekleyeceklerini düşünüyorum. Ama göremiyorum da. Ama umarım yapmışlardır.
çok fazla insan.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben ara ara durumumuzu anlatmak istiyorum müsaadeniz olursa. Arkadaşlar Duru bebeğimiz için bağış gecesi yapmaktayız. Kızımız şu anda 13 aylık, 7. ayındayken maalesef SMA tip 1 hastası olduğunu öğrendik. Öncelikle biz annesi ve babasıyız arkadaşlar. Adana'da yaşıyoruz. Maalesef ülkemizde gen tedavimiz olmadığı için Dubai'de ve Amerika'da bu hastalığın şifası var. Amerika'da fiyatlar biraz daha yüksek olduğu için Dubai'de Medcare hastanemizden aldığımız en iyi teklif arkadaşlar gen tedavimiz için, Zolgensma ilacımız için 1.824.000 dolar maalesef. TL karşılığı şu anda 33 milyon civarında. Yalnızca bu tutarın valilik onayıyla bir kampanya başlattık bu tutarı toparlayabilmemiz için. 3,5 aylık bir süreçte %7 oranla ulaştık sizlerin desteğinizle. Ama bu yeterli olmuyor arkadaşlar. Amacımız, umudumuz çok, zamanımız az diyoruz. Çünkü kızımızı bu şekildeyken ilacına kavuşturmak istiyoruz. Trakemiz açılmadan, cihazlara, yataklara bağlanmadan ve daha çok acı çekmeden kampanyamızı %100'e getirip kızımızı Dubai uçağına bindirmek istiyoruz. Gen tedavimizi alabilmemiz için. Buna dayalı olarak valilik onaylı bir kampanyamız başladı arkadaşlar. 5. ayın 6'sından itibaren. Başa tutturduğumuz IBAN'lar arkadaşlar kızımızın yardım hesabıdır. Gönlünüzden geçen tutarı kızımıza bağış olarak gönderebilirsiniz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı adına sembolik bir bayrağımız 20 TL. Gönlünüzden geçen bağış kızımıza yapmanızı istiyoruz. Yine başa tutturduğumuz 3 operatörlerden bağış kodumuz açık. Vodafone ve Türk Telekom kullanıyorsanız Duru yazıp 6061'e SMS atabilirsiniz. Turkcell hattı kullanıyorsanız Duru yazıp 7071'e SMS atarak bir SMS bedeli 25 TL arkadaşlar. Operatörler belli zaman aralıklarıyla topladıkları SMS bağışlarını yine başa tutturduğumuz valilik onaylı IBAN'larımıza göndermektedirler. Yani kızımızı çevrenize anlatabilirsiniz. Bilgilerimizi paylaşabilirsiniz. Yani gerçekten gönüllü ablalara, abilere ihtiyacımız var 81 ilde. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Yani burada bir anneyle babanın haykırışlarını, çığlıklarını duyuyorsunuz. 24 saat mücadelemiz devam etmekte. Gün içi meydanlardayız, stand başındayız. Esnafları geziyoruz, broşürler, pankartlar asıyoruz. Bu saatlerde her gece canlı yayınlarımız oluyor TikTok'ta, Instagram hesaplarında. Tek gayemiz, tek amacımız evlat acısı yaşamamak. Duru bebeğimizin Allah'ımızdan emanet olan öncelikle arkadaşlar ben biyolojik olarak babası olabilirim ama insanlığa bir emanetidir Duru kızımız. Lütfen Duru kızımıza sahip çıkalım. İnsanlık görevimizi yerine getirelim. Yani bir babası olarak, annesi olarak tek isteğimiz kızımızın yaşaması, ayaklarının üstüne basması.
Berencim, biz
Sizlerden destekler istiyorum.
Canım.
yayını izleyen oyuncu arkadaşlarımızdan bir ricada bulunalım.
Zor.
Yani bağış yapabiliyorlarsa bağışta bulunsunlar tabii ki ama yapamayanlar da eğer ki var ise hikayelerinde bile Duru'nun bir postunu paylaşmaları Duru'ya destek olmak, sesini duyurmak demek. O yüzden ben kendi adıma şu an eğer ki yayını oyuncu arkadaşlarım izliyorsa en azından bu hikayenizde paylaşarak onun sesini duyurmamıza yardımcı olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle ben de listemdeki şu an izleyen bütün oyuncu ve müzisyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Bağış yapacak durumunuz yoksa dahi en azından story'nizde Duru'ya yer verirseniz ne kadar çok duyulursa Duru'nun tedavisine kavuşma şansı bir o kadar artar. Çünkü çok yüksek maliyetli bir tedavi bu. Bunun dışında da sanırım senin iki sayfandan ben arada denk geldim ama hangi sayfalar olduğunu göremedim. <laughs> 3000 TL bir bağış gelmiş. Öyle bir şey okudum. Bir aşk hikayesi hatırladığım kadarıyla.
Teşekkür.
Diğer hesabı şu an hatırlamıyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Daha da
Şu anda diğer WhatsApp'ımızda sizin destekçilerinizden 500 bayrak gelmiş, dekontu geldi. Allah razı olsun.
ne güzel.
Oh.
Çok teşekkür ederim ben de buradan kendim.
Allah razı olsun.
Biz inanıyoruz, duyarlı insanlarımız var. Gerçekten desteğini veriyorlar. Allah razı olsun hepsinden. İmkanları yoksa da sayfamızı takip alabilirler. Sayfalarında Duru'yu paylaşabilirler. En azından sesimizi duyurmak adına. Yani biz her türlü desteğinize çok ihtiyacımız var bu yolda gerçekten. Çünkü biz tek başımıza ne kadar mücadele versek de bir anne baba olarak bizim mücadelemiz yetersiz kalıyor. O yüzden desteklerinize çok ihtiyacımız var. Lütfen duyarsız kalmayın. Görmezden gelmeyin diyoruz.
Yani bir bayrak, sembolik bir bayrağımız 20 TL.
Gönülde abi abla olabilirsiniz.
SMS'lerden de 25 TL dedik. Yani gün içinde hangi 20-25 lirayı çok saçma sapan şeylere harcamıyoruz ki.
Evet.
O yüzden aslında bu küçük diye gördüğünüz bir bayrakta olsa, bir SMS'te olsa bizim artımıza diye düşünüyorum. Hepimiz küçük, yani küçük büyük demeden yardımda bulunmalıyız Duru için.
Bu arada Sıla Türkoğlu etkinlik adına 500 bayrak daha geldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Allah hepinizden razı olsun.
İşte benim kızlarım onlar da.
Arkadaşlar lütfen Duru'nun sesini duyalım. Çıkmayan sesi olalım. Biz burada ailesi olarak her gün kızımızın çıkmayan sesi olarak konuşuyoruz. Kızımız adına yardımlar istiyoruz, bağışlar istiyoruz. Ben kendi halinde bir esnafım arkadaşlar Adana'da. Yalnız bu tutarı toplamakta gerçekten yani bir ailenin Türkiye şartlarında kısa bir sürede toplayacağı bir para değil kendi imkanıyla. Bu sebepten dolayı valiliğimize başvurduk. Bu kampanyayı bitirebilmek adına. 5. ayın 6'sından itibaren Adana Valiliğimiz tarafından 81 ilde genelgemiz var arkadaşlar. Bütün kurum ve kuruluşlarda, Emniyet Müdürlüklerinde, Milli Eğitim Bakanlıklarında, yani tamamen şunu söylemek istiyorum. Her şekilde bu tutarı toplayabilmemiz için iznimiz var arkadaşlar. SMA Durukus sayfasından da resmi evraklarımızı inceleyebilirsiniz. Web sitemiz var arkadaşlar. www.smadurukus.com sayfasından bütün hastane raporlarımızı, valilik izinlerimizi, resmi hastane tekliflerimizi oradan da görebilirsiniz. Başa tutturduğumuz IBANlarımız arkadaşlar Duru Kuşumuzun yardım hesabıdır. Duru Kuş yardım hesabıdır. Giriş var çıkış kesinlikle yoktur bağış hesabı olduğu için. Aileler olsun ya da başka bir devlet personeli kesinlikle bu tutarlara dokunamıyor. Kampanya bittiğinde dahi arkadaşlar valilik tarafından gideceğimiz ülkedeki hastaneye konsolosluk üzerinden kontrollü bir şekilde transfer ediliyor. Biz sadece alacağımız tedaviyle mükellefiz. Gönül rahatlığıyla kızımıza destek olabilirsiniz.
Küçücük bir lafınızı böldüm, kusura bakmayın. Saran Magazin yazmış, beni de yayına alır mısınız? Bende de görüp gelenler yayına olabilir diye.
Tabii şu anda
Öyle bir sayfa şu an yazmış gördüm.
ekranda 4 kişiyiz. Ben 3 kişiye düşürüp alabilirim yayını.
Tamam, şu an 4 kişi.
İstersen verebilir miyim acaba?
Kim? Ne?
Ha, 3 kişiyiz şu an. Dördüncüyü alamıyor muyuz?
Şu anda alabiliyorum dördüncüyü.
Ha, tamam. Saran Magazin sayfası gördüm orada çünkü sayfamda tanınmış insanlar var. Beni de yayına alabilir misiniz yazmış.
Tamam, şimdi aldım.
Tamamdır. Ne kadar çok duyar durumuza o kadar faydamız olur.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Siz durumu belirtin de direkt onlar da anlayıp yardımcı olsunlar.
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Tekrar bir açıklama yapın isterseniz.
Direkt açıklayın da arkadaşlar falan ünlüler falan sayfamda ya direkt görüp yardımcı olsunlar. Ben belirttim herkese.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. SMA Duru Kuş kampanya desteğindesiniz arkadaşlar. Kızımız 13 aylık. Annesi ve babasıyız. Adana'da yaşıyoruz. Kızımız 13 aylık şu anda. 7. ayındayken, 6. ayındayken hareket yetersizliğinden şüphelenerek nöroloji doktoruna götürdüğümüzde bizden genetik test istedi. 7. ayındayken arkadaşlar maalesef SMA tip 1 hastası olduğunu öğrendik. Neden tip 1 diyoruz? 4 derecesi var arkadaşlar bu hastalığın. En ağır olanı, yani en kısa zamanı olan bebeğimiz tip 1'lerdir. Maalesef Duru bebeğimiz de tip 1 bebeği. 5 aylık, 5-6 aylık süredir gece gündüz mücadele ediyoruz. Çünkü ülkemizde bu gen tedavisi yok arkadaşlar ve Zolgensma ilacıyla bu hastalık iyileşiyor. Yaşama müsaadesi veriliyor. 5. ayın 6'sından bu yana da arkadaşlar valilik onaylı bir kampanyamız başladı. Bunun sebebi de Dubai'den aldığımız Medcare Hastanesi'nden aldığımız en iyi teklif 1.824.000 dolar, 33 milyon civarında. Bu tutarı toparlayabilmemiz için arkadaşlar valilik onaylı bir kampanyamız başladı. 3,5 aylık bir sürede %7'lik oranı toplayabildik. Sizlerin desteğinizle. Başa tutturduğumuz IBAN'lar arkadaşlar Duru Kuş yardım hesabıdır. Gönlünüzden geçen bağışı oradan gönderebilirsiniz. Bugün sembolik bir bayrağımız 20 TL. Gönlünüzden geçen kaç bayrak varsa arkadaşlar gönderebilirsiniz. Başa tutturduğumuz Vodafone ve Türk Telekom bağış kodu vardır. Duru yazıp 6061'e gönderebilirsiniz. Vodafone ve Türk Telekom'dan. Eğer Turkcell kullanıyorsanız faturalı hatlar için arkadaşlar Duru yazıp 7071'e göndererek bir SMS bedeli 25 TL'dir. Yurt dışı bağış hesaplarımız da var. Başa tutturduğumuz IBAN'larımızın altında SMA Kids Vakfı'na üyeyiz. 35 Avrupa ülkesinde. Oradan da GoFundMe üzerinden, Taplinkler üzerinden arkadaşlar kızımıza bağışlar yapabilirsiniz. Devlet kontrolü olan bir vakıftır. SMA Kids Vakfı. Sizlerden kızımızın çıkmayan sesi olmanızı istiyoruz. Biz annesi babası olarak kızımızın yaşamasını istiyoruz arkadaşlar. Şu anda trakemiz açık değil. Trake dediğimiz olay boğaz delme olayıdır. İlk önce bu sorun yaşanıyor arkadaşlar bu bebeklerde. Biz bu şekilde kızımızı ilacına kavuşturmak istiyoruz. Ve en önemlisi yaştan öte arkadaşlar kilo kriteri var. 13,5 kiloyu geçmememiz lazım. Kızımız şu anda 8 kiloda, 5,5 kilo sınırımız kaldı. Yani bu hastalığın her aşaması gerçekten çok zor. Her anlamda. Ateş düştüğü yeri yakıyor maalesef.
Biz de anne babası olarak bu sınavı geçmek istiyoruz.
Yurt dışından yardım yapabiliriz diyorlar.
Bu ateşten çıkmak istiyoruz arkadaşlar. Buyurun abim, özür dilerim.
Diyor ki çoğu diyor ki yurt dışından nasıl bağış yapabiliriz yurt dışından.
Yurt dışından başa tutturduğumuz IBAN'ların altında arkadaşlar SMA Kids Vakfı'nın IBAN bilgileri var. Oradan kızımıza bağışlar yapabilirler.
Evet. Ben de tekrar yabancı söyleyeyim. If you want to Duru's hands and a baby life, you can be part of this act of kindness.
Hı.
For those who want to help from Europe, bank information is on the page. For those who want to help from Europe, bank information is on the Duru's page. Aynı zamanda şöyle duyuru yapayım. Bunda artık oldu Google Translate'den gerçekten hiç Portekizcem yok. Para quem quiser ajudar da Europe, pode encontrar as informações bancárias na página. Para quem quiser ajudar da Europe, pode encontrar as informações bancárias na página.
Beren Hanım, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Faydamız olur.
Sıla, sizin de takipçilerinize tekrardan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı durumumuz için? Görüşleriniz bizim için çok önemli.
Yani çocukları olan düşkünlüğünü o kadar çok iyi biliyorlar ki ellerinden yapacaklarına ben eminim. Küçük büyük demeden Duru'muza destek olalım. Bir sembolik bayrağımız 20 TL. Onun dışında da bağış yani başa tuttuğumuz IBAN'dan bağışlarını yapabilirler. Dediğimiz gibi küçük büyük demeyelim. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışalım. Olamıyorsa bize paylaşalım duruyor. Twitter'da da paylaşabiliriz. Belki onu TT belli olur.
Aynen. Birazdan zaten kapattıktan sonra destek de vereceğim. Reklam falan ne gerekiyorsa yaparım ben. Yardımcı olurum yok onda sıkıntı yok. Sonuna kadar mücadele ederiz. Yeter ki hayata tutunsun.
Çok sağ olun duyarlılığınız için. Allah razı olsun. Gerçekten kızımıza ses olmaya geldim.
Neyse.
Kızımızın çıkmayan sesi oldunuz.
İnşallah. Sağ olun inşallah. Ya biz Sıla'yı severiz zaten. Yerimizde var ister istemez geldim.
Teşekkür ederim.
Destekleriniz bizim için çok önemli, çok kıymetli. Gerçekten çok mutlu olduk bugün kızımız adına.
Evet.
Keşke elimizde ama biraz
Çocuk
Duru'yu istiyorlar.
yorumlar.
Ben kızımızı tekrardan göstermek istiyorum.
Duru'yu.
Uyudu ama uyurken uyku saati çünkü.
Oy.
Kıyamam yani.
Evet, görmezden gelmeyin diyoruz lütfen.
Arkadaşlar ekranda gördüğümüz bebeğimiz arkadaşlar, Duru Kuş bebeğimiz. 13 aylık şu anda.
Rabbim kaderini güzel eylesin.
Allah razı olsun.
Amin.
Ve her geçen gün bu bebeklerimiz arkadaşlar kas kaybı yaşamakta. Çünkü genetik bir kas hastalığı, SMA hastalığı. Ve tip 1 olanı en ağır arkadaşlar. Yani zamanı en kısa olan tip 1 olanı diğer derecelere göre. Biz bu haliyle stabil tutmak için dediğimiz gibi arkadaşlar günde 2-3 defa dışarıdan fizik tedavi alıyoruz. Evde kullandığımız öksürtme cihazı var, BiPAP cihazı var. Bu öksürtme cihazını vererek akciğerini temizlememize faydası oluyor. Ve solunumunu rahat almasına sebep oluyor. Geceleri yatarken BiPAP cihazı kullanıyoruz. Şu anda takmadık arkadaşlar yayında olduğumuz için. İlerleyen saatlerde o cihazımızı da takta gece daha rahat nefes alması için kullanıyoruz o BiPAP cihazını. Su terapisi veriyoruz. Daha çok kas kaybı yaşamaması için, kas hareketleri için. Maalesef ülkemizde tedavisi yok. Bu yaptığımız hareketler çocuğumuza ve bize zaman kazandırıyor. Kampanyayı bitirmemiz için. En büyük sıkıntımız trake açılmasından korkuyoruz. Çünkü trake açılması demek, boğaz delinmesi demek, cihaza yatağa bağlanması demektir arkadaşlar.
Veren arkadaşlarımızdan yayına katılmak isteyenler var mı? Görebiliyor musun? Ya da
Canım şu anda bakıyorum. Bakıyorum ama o
varsa
kadar çok yorum var ki göremiyorum.
benim az sonra biliyorum.
Evet, aynen senin sesin kesiliyor. Ben tekrar söyleyeyim buradan istersen. Kesik kesik geliyor çünkü. Ben size yayından önce belirtmiştim zaten. Sıla şu an şehir dışında sağ olsun bizim için bugün katıldı. Duru için, Duru bebek. Ama birazdan Sıla uçağa gitmesi gerekecek. Uçağa yetişmesi gerekecek. O yüzden ayrılacak.
Ben takip ediyorum. Ben yokken de desteklemeye devam ederler.
Evet.
O zaman size iyi
Teşekkür ediyoruz Sıla sana.
elimizden geldiğince Duru'ya destek olmaya çalışacağız. Bundan sonra umarım siz de güzel bir yayına devam edersiniz.
İnşallah. Amin.
Teşekkür ederiz bütün desteklerin için.
Görüşürüz. İyi akşamlar.